Onda. Hey, at. At.
Bayram vallahi kaçırıyordum kuşu yine.
Abi yakın yani, ne bir tereddüt ettim, atmadım. Ondan sonra bir anda ağaçların içine girdi dedim oluyor ha. Önümden kuş gidiyor.
Evet. Bunu denk getirdik. Güzel bir ferma. İkisi birden aynı anda duydular. Yan yana duruyorlardı. Bu birkaç metre önünden kalktı değil mi?
Bu çok güzel abi.
Ha, birkaç metre önünden kalktı.
İyi kalktı.
Bunda Bayram birinci de gönderiyordu vallahi. <laughs>
Ama abi ilk anda tereddüt ettim. Atmadım. Tam yerinde attım. A baktım gidiyor. Ben de şaşırdım ama ikinciye bereket yok.
İkinci de böyle kanattan yakaladı yani son dakika golü oldu.
Evet öyle oldu.
Evet.
İnşallah şundan sonra belki biraz olacak bir şeyler.
İnşallah biraz yatışsın kuşlar yani altı yedi fermaya gittik. Ya iki üç tüfek attık ama yani inanılmaz zor kuşlar. Öyle vurulacak vurulacak kabilden kuşlar değil yani.
Evet. Bu güzeldi inşallah şundan sonra biraz şöyle bir şeyler olur.
İnşallah. Devam ediyoruz. Aferin Kondor.
Hava! Ah. Abi yani döndüm ama Sadık geldi önüme üstüme abi atamadım. Abi yani döndüm ama Sadık geldi önüme üstüme abi atamadım. Demedim ya Sadık'ın kafasına atma.
Çok güzel çıktı ama yani gitti gitti oğlum. Çok güzel geldi kuş. Yani öyle bir geldi ki döndüm, tüfeği çevirdim. Yani kameramanın üstüne atmam lazım. Gerek yok, atmaya gerek yok. Atma. Gitti oğlum, gitti. Hana. Bir dahaki sefer inşallah. Abi öyle bir oldu ki. Bak kelebek gibi geldi üstüme. Tüfeği kapadım abi. Bak şimdi tüfeği kapadım. Böyle geldi. Ters döndüm. Böyle yaptım abi. Sadık burada istemedi. Kafasının üstünden de çocuğun tüfek atmak. Atmadım abi.
Ben de bana avı diye bağırıyorsun.
Ama çok güzel çıktı bana ama.
Dedim ya ne avısı? <laughs> Kuş tam senin yerine, Sadık'ın yerini biliyorum. Tam size döndü çünkü.
Yani direkt üstümüze geldi ama yani. Ama at, atmaman lazım yani.
Evet.
Gerek yok yani.
Neyse. Bir kuş daha bulduk güzel de.
<laughs> İyiydi abi, çok iyi.
Bu bekledi bu kuş. Bu tamamdı. Bu tam böyle vurulacak kuştu.
İyi ama yapılacak bir şey yok.
Ama yapılacak bir şey yok.
Aynen öyle abi. Çok iyiydi yani bana. Her türlü iyiydi. Olsun. Bir dahaki sefer.
Bir dahaki sefere.